Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kahramanmaraş Elbistan'dan sesleniyoruz. Yanımızda sağlık merkezi olarak faaliyetlerini sürdüren Kadir Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Kadir Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi, siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk diyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kadir Bey kimdir?
Hacettepe Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. Mezun olduktan sonra öğrenciyken kendi alanımda farklı farklı eğitimler aldım. Manuel terapi üzerine, bantlama üzerine, iğneleme üzerine farklı eğitimler aldım. Hastalarımıza daha kısa seanslarda daha hızlı çözüm nasıl elde edilir? Hep buna kafa yordum. Farklı eğitimler aldım. Hastalarımız ameliyatla, çoğu kişi ameliyatla çözüm olduğunu düşünüyor. Ben ameliyatsız ne yapabiliriz? Ameliyatsız bel fıtığı, boyun fıtığı nasıl olur? Bunların eğitimini aldım. Şu an birçok hastamız ameliyattan kurtuldular. Ameliyat olmadan ameliyatsız bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Kadir Bey. Peki tam olarak burada bu alanda sağlık merkezimizde vermiş olduğumuz faaliyetler, hizmetlerimiz nelerdir? Bizlere biraz daha konu başlıklarıyla açar mısınız?
İçeride diyetisyenimiz var, spor salonumuz var, kendi tedavi salonlarımız var, pilates salonumuz var. Hasta geldiği zaman önce muayene ediyoruz hastamızı. Diyetse diyet, bazen diyetle fizik tedavi biz beraber yürütüyoruz. Aslında bir kuşun iki kanadı gibi, biri olmazsa biri olmaz. Kişi diz ağrısıyla geliyor ama kilo problemimiz var. Yani dizi biz rahatlatsak bile kişinin kilosu gitmediği için ağrısı yine tekrarlayacak. Diyelim kişinin bel fıtığı problemi var. Kişinin bel fıtığını çözsek bile kilo fazla olduğu için tekrar aynı sıkıntıyı çekecek. Yani biz kalıcı çözümler için öncelikle diyet ve fizik tedaviyle beraber hastanın sıkıntısını gideriyoruz. Ondan sonra kaslar güçlensin diye spor salonumuzda 2 ay, 2,5 ay, 3 ay hastadan hastaya değişen zamanlarla egzersiz alıyoruz. Migren, bel fıtığı, boyun fıtığı, diz ağrısı, sırt ağrısı, ayak ağrısı, daha doğrusu aklınıza gelen vücuttaki tüm ağrılar bizim tedavi alanımızda. Bunun dışında MS, Parkinson, pediatrik hastalar, bunun gibi bir hasta portföyümüz var.
Evet, gerçekten alanımız çok büyük. Yaptığımız işler de bir o kadar hem manevi olaraktan çok büyük hem de burası insanlara çok güzel katkılar sağlamışsınız. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Fakat burada vermiş olduğumuz tedavi yöntemleri nelerdir? Hangi tip tedavi yöntemleri uygulayabiliyoruz?
Bildiğimiz klasik fizik tedavi yöntemlerinin hepsi var burada. Bunun üzerine manuel terapinin farklı farklı alanları var. Yani osteopati, McKenzie gibi farklı alanlarımız var. Yani hastanın neye ihtiyacı varsa biz onu uyguluyoruz. Yani insan bir robot değil. Yani herkes alıp da aynı vidayı aynı yere takınca aynı etki görmezsiniz.
Yani bir hasta diyelim ki A tedavisiyle gevşerse öbürü B tedavisiyle gevşer. Yani herkeste ne ihtiyacı varsa onu uyguluyoruz.
Kişiye göre burada tedavi yöntemleri hazırlanıyor. Tabii ki de burada sizler doktor olaraktan en iyi tedaviye en uygun şekilde hazırlıyorsunuzdur. Peki Kadir Bey, size şunu da sormak istiyorum. İnsanlar fizik tedaviye karşı böyle bir duvar örmüş durumdalar. Biraz soğuk bakıyorlar. Sizler bu algıları yıkmak için ne tür çalışmalar yapıyorsunuz veyahut da neler söylemek istersiniz?
Benim asıl çalışmam kendi hastalarım aslında. Elbistan'da ben bunu ön plana tutuyorum. Yani hastalar buraya geldiğinde şartlanmışlar. Ameliyatsız bir çözüm nasıl olabilir? Bu mümkün mü? Büyük şehirlerde tedaviler var. Elbistan gibi de bu insan niye gelsin? Niye bu tedavi yapsın diye farklı bir mantalite var. Hastalar buraya denemek için geliyor işin gerçeği. Yani 3 seans, 4 seans, 5 seans gibi bir kısa seanslarla ağrılar geçince diyorlar ki yok. Yani demek ki bu geçebiliyormuş. Ya hatta 12 senelik ağrısı olan hastamız vardı. Türkiye'nin her tarafını gezmiş. Artık bu benim kardeşim, ben bununla beraber yaşayacağım diye. Şu an ağrısız. Adam seans aldım ilk gün. İlk defa ağrısız bir sabah uyandım diyor. İlk defa ağrısız uyuyabildim diyor adam. Yani bu öğrenilmesi gereken bir şey.
Kadir Bey, diyetisyenimizle de bir görüşme sağlamak isteriz sizlerden sonra. En son yine sizi burada tekrar görmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet, sağlık merkezimizin sevgili diyetisyeni Fatma Betül Hanım'la birlikteyiz. Şimdi ondan da değerli bilgilerini alacağız. Fatma Betül Hanım, sizler de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, siz de hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Karşımızda genç bir girişimci görüyoruz aslında. Biraz bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Fatma Betül Köşker, Sanko Üniversitesi'nden mezunum. Burada danışanlarıma sağlıklı bir hayat geçirmeleri için diyetisyenlik hizmeti veriyorum.
Peki buraya bir hastamız geldiği zaman bunun tedavi süreci nasıl ilerliyor? Ne tür çalışmalar yapıyoruz hastamızla birlikte?
Biz aylık 4 seans olarak yapıyoruz. Hastalarımıza aynı zamanda spor salonu hizmeti de veriyoruz. Hastamız buraya ilk geldiği zaman ben kan tahlillerine bakıyorum. Normal aralıklar arasında almak istiyorum zaten. Bunun için ilk önce bir vücut analizlerine bakıyorum. Ona göre kişinin kendi yaşam standartlarına uygun bir şekilde diyetini hazırlayıp veriyorum. Onun dışında dediğim gibi yine spor salonu danışanlarım için haftanın bir günü ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Bu şekilde.
Tamamen kişinin aslında özel hayatına göre, karakterine, kişiliğine, hatta çalıştığı işe göre de değişen ve standartları farklılaşan bir yemek, beslenme düzeni oluşturuyorsunuz aslında sizler burada. Peki nelere dikkat ediyorsunuz bu alanda, hem fizyoterapi ile diyetin arasındaki o kurguyu nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii ki hastalıklar üzerinde de biz şeylerimiz var. Yani diyetimiz sadece sağlıklı insanlar ya da hani sadece kilo almak, kilo vermek üzerine değil. Burada hani hastalarımız da olduğu zaman buraya sevk ediyorlar. Hani nasıl bir beslenme yapabiliriz, onlar hakkında bir düzen kurup kişilerin aslında hayatına göre ben diyeti uyarlamak istiyorum. Yani diyeti yapıp da bunu yapmak zorundasın demiyorum. Ben dediğim gibi işte kişi nasıl istiyorsa o şekilde bir diyet yazıyorum.
Aslında karşılıklı istişare şeklinde bir sonuç çıkarıyorsunuz ortaya. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyoruz. Röportajımızı artık sonuna doğru gelirken Kadir Bey'i tekrardan yanımıza alalım. Sizin de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kadir Bey, tekrardan yanımıza hoş geldiniz. Şuradan devam etmek istiyorum. Neden tercih edilmelisiniz? Sağlık merkeziniz neden tercih edilmeli?
İnsanlar artık ameliyatla çözüme kafayı koymuşlar. Buraya gelen birçok hastamız var. İki defa ameliyat olmuş, üç defa ameliyat olmuş. Yani bu ameliyatsız bir çözüm. Yani aslında kesin çözüm. Yani kesin çözüme de kimse inanmak istemiyor. Yani diyelim ki bir bel fıtığı. Bel fıtığı fıtık yerine gittikten sonra bağ dokunun iyileşme süresi var. 4,5 ay ile 6 ay arasında bir iyileşme süresi var. Yani kişi bu süreçte spor yapıp kendini korursa, bağ doku iyileşirse fıtık yerine gider. Yani aslında kesin çözüm olur. Yani ameliyatta bile kesin çözüm yok aslında. Adam ameliyat oluyor, aynı yerden bir daha fıtık oluyor. Bir alt seviyeden, bir üst seviyeden bir daha fıtık oluyor.
Ama siz burada ameliyatsız, bıçak altına yatmadan kesin çözümlü aslında bir nevi bir tedavi sunuyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Instagram adresimiz var, internet sitemiz var. Anatomi Sağlık Merkezi olarak arattırırlarsa bize ulaşabilirler. Cep numaramız orada kayıtlı, iletişim orada kayıtlı. Yani en azından insanlarımızı ameliyat olmadan önce bir ön görüşme bekleriz. Bir gelsinler, görüşelim, fikir alışverişinde bulunsunlar. Ameliyata gidecekse yine gitsin ama önce bir görüşelim.
Önce bir ameliyatsız sağlıklı olmanın yolunu deneyelim. Daha sonrasında ameliyatı göz önüne alırsınız diyoruz.
Ameliyat cepte, onun kaçtığı yok yani, ameliyatın kaçtığı yok. Yani önce bir ameliyatsız bu denenebilir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ki bu bir deneme olarak değil, bizim hastalarımız deneyenler şu an Allah'a şükür hepsi memnun.
Başarılarınızın tekrardan devamını diliyoruz. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için, Elbistan'a böyle bir güzel katkıda, böyle bir değeri kazandırdığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.